Dünyada sadece gece ortaya çıkan bir doğa harikası var. Auroral Çember Gölü. Bu göl, Norveç'in kuzeyinde, kimsenin yaşamadığı ıssız bir vadide yer alıyor. Ama gündüzleri görünmüyor. Uydu görüntülerinde dahi sadece gece fark edilebiliyor. Ve işin ilginç yanı, bu göl kuzey ışıklarıyla birlikte parlıyor. Bilim insanları gölün su altındaki manyetik minerallerle dolu olduğunu ve Aurora Borealis etkisiyle gece parladığını düşünüyor. Ama henüz hiçbir jeolojik haritada bu göl kayıtlı değil. Bazı yerli halk bu gölün dünya ile gökyüzü arasındaki geçit olduğuna inanıyor. Şimdiye kadar bölgeye ulaşan kişi sayısı yalnızca 4 ve o kişilerden biri gözlerinin gece boyunca kör kaldığını söylemişti. Peki ya sen? Bu gölü sadece fotoğrafta görmek ister misin, yoksa oraya gidip karanlığın içinde parlayan suya dokunmak mı? Böyle bir göl varsa başka neler saklanıyor olabilir? Daha fazlası için takip edip abone olmayı unutma.